Arkadaşlar biz bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İkinci bölümü geldi arkadaşlar. İkinci. Ama yani elli abone olmadınız. O yüzden o YouTube atölyeyi göstermeyecektim. En son biliyorsunuz El Primo ile oynamıştık. Ha, ondan sonra hiç oynamadım. Sonra Dynamike arkadaşım tabii şu an yok oyunda. O yüzden bir bakalım. Bir tanesi var. Ekvak diye yalandı. O zaman ne alsam? El Primo dursun. Daha bir tane maç oynadık. Siz daha görmediniz çünkü. El Primo dursun. El Primo dursun diyenler like atsın. Durmasın diyenler abone olsun. Sayımızı bilelim. B J K falan diyor. Neyse. Bunu karıştırmayalım. Oo, iki bin çok götürdü canımızı. Çok kötü oldu bu. Bizi Otis bir de Tik olsaydı otistik. Şaka şaka, espri yaptım arkadaşlar. Espri yaptım. Anladınız mı? B J K ver. Primo. Ben şöyle açtım en iyisi. Gol! B J K attı arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle birlikte bir de e, belki canlı yayında gizemli de olabiliriz. Şu an elmas çünkü. Canlı yayında gizemli de olabiliriz. Tamam, çok güzel, çok güzel. B J K iki tane attı. Yıldız oyuncu benim. Arkadaşlar. Şurada bir, ne var? Bakalım şöyle. Ah! Abi iki gün sonra gidiyor ya. Biz de Piper alalım arkadaşlar. Piper'ın on bir seviye olsa güzel olacak aslında. Hiper şarjı da var çünkü. Bir maç attık hemen.
Give me some sugar.
Şimdi Piper'la atma zamanı. Ananı. Ananı. Of ya.
I'm done. Give me some sugar. But I'm sugar and spice.
Arkadaşlar belki sizi, sizlerle birlikte yani yirmi dakika falan video çekebilirim sonra. Yani o YouTube'e o canlı yayında, yok canlı yayında falan otuz kırk dakika çekerim. Gizemli olmak için çok lazım. Gizemli olunca sizlerle bir, bir kulüp açarız. Sonra kulübün ismine katılırsınız. Öyle öyle kupa kasarız yani arkadaş. E, Google gol attı. Çok güzel. Hadi hadi devam devam. Of. Kaçtım.
I'm sugar and spice.
Google sat. Gol. Google sattı.
I'm sugar and spice.
Şimdi Mortis oynayalım. Mortis oynuyoruz hemen. Of. Y B C yanlış. Hepsini küçük yapmış, o yüzden yanlış. Gerçek Y B C olamaz zaten. Uy, iki kişi birden. Çok güzel. Çok güzel. Çok ah be. Of. Ondan sonra yapma ya. Yanlanacak işte. Çok güzel. Ver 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 ver. Versene. Vermedi ya. Allah. Arkadaşlar ne güzel combo yapacaktım ya. Üç kişi birden kesecektim. Olmadı.
Ah ah. Hayır, yanlış ya. Attılar kesin ya. Kesin. Biliyordum. Mortis demek nefret. Uf. Gitseydim golde. Arkadaşlar gitseydim golde orada ya. Gidemedim. Of. Çok kötü yemedik. Yemedik, yes. Y B C var ama karşı takımda. Ama yalan Y B C'ye de kesin. Hadi. Ah be. Yenildik kesin. Uf, kestim. Güzel oldu. Yenildik. En azından, en azından güzel maçtı. Dört kupa gitti. Bir şey değil. Ne alalım? Ha, ben Primo alacağım ya. Ama bu sefer kostümünü değiş değiştireceğim. Kostümü. Sizlerle birlikte El Primo'nun kostümünü de alacağız. Şu kostümü ya da şu kostümü ya da şu kostümü alacağız işte. Bunu seçelim. Hmm. Famio. Bakalım altın geldi. Baya bir canlı yayın açacağım ya. Of, çok kötü. Öldüm. Ah ya. Of, niye böyle oldu ya? Böyle olmaması gerekiyordu. Oraya kırsaydı bizim için daha iyi. Bak. Ah, değmedi değmedi. Uf, çok güzel kestim. Yemin ederim mükemmel kestim onu. Bunu da kestim. Hadi bunu da keseyim. Üç tane keseceğim. Kesemedim. Kesemedim. Sıfır öndeler hala ya. Bizim oraya kesti yine. Yine yenildik ya. Of. Bu ne? Ay, Primo'yu değiştireceğim ya.
Leon'la düello oynayalım. Ay düello diyorum. Hmm, ne oynayalım? Bunu oynayalım ama Dyna ile oynayacağım. Leon seçmeyeceğim. Todi de bilin. Bak benim ikinci hesabım kaç kupadı? Todi, YouTube'e Todi koydum ismini. Kaç kupadı sizce? Yorumlara yazın. Ya oğlum niye böyle oldu ya şimdi? Böyle olmayacaktı. Çok hemen böyle oluyor ya. Bak bak en sinir olduğum hareket ya. Ha, Colette'i niye öyle yaptınız abi? Colette'i niye öyle yaptınız? Hangi amaçla öyle yaptınız Colette'i? Kesemedim de. Kesemiyorum bir ya. Tamam ben şöyle gizli gizli giderim. Ama o sırada şey ya. Kapalı. Of. Öldük. Sinirlendim biraz ya. Abi çok kötü oynuyorlar ama bizim takım. Colette almış birisi. Sen ne yapıyorsun? Zaman geçiyor. Şimdi öldüreceğim ha sizi. Zaman geçirmek. Abi zaman geçiren oyundan atılsın ya. Benim tek istediğim şey bu. Neyse. Yenilmek de güzel. Yenilmemek. Yenilmek de güzel. Ye- yenmek de güzel. Ama yenseydik iyi olurdu. Abi ya tam da gole gidiyorduk ha. Tam bitecek zaman buldu adam.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi biz, ben normal bir şekilde oynuyorum. Mesela. Çok önceydi ya. Evet. İnşallah gözüküyor. Gözükmüyor, gözükmüyor. Bir dakika, bir daha bakayım. Heh. Arkadaşlar işte bu da çok kötü bir şey oldu. Arkadaşlar şuna bakar mısın? Burada ustalar karşıma geldi. Ben nasıl yeneyim ya? Bir de bana bak. Elmasım da. Bunlar da gizemli. Elmas. Bu ne? Ben buna bir istek atayım mı? Kabul etmez ki. Sana altmış sekiz kat, on üç bin kupa. Yani büyük bir başarı. Ne alsak? Ne alsak? Colt. Tek hesaplaşma.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar çok pardon. Arkadaşlar giriyorum iki dakikaya. Arkadaşlar kodla oynamaya devam edeceğim ya. Açalım. Biraz sesini kapattık. Ah. Arkadaşlar az önce yenildim mi bilmiyorum. Ama bir su içmeye gittim. O yüzden özür dilerim. Uf. Alkış sesi duyuluyor. Uf. Öldü. Şunu da tek shot yapayım mı, yapamadım. Kolu var şurada ya. Of. Tablet Android'den oynuyor.
Arkadaşlar saat sekiz olmuş, sizin için video çekiyorum. Akşam sekiz yani. Çok güzel. Bitti. Biraz kısalım. Şeyimiz geldi. bin altınımız, bin iki yüz altınımız oldu. Şimdi üç yüz elli üç yüz elli tane şey lazım. Yok bir dakika. üç yüz elli tane güç puanı. Altın tam olmuş zaten. Yani böyle de şanslı olmaz ha. Ya böyle de şanslı olmaz. Yani böyle şanslı çok uyar. Ha bir tane de oynayalım çünkü bir tane daha görevimiz var. üç yüz tane, üç yüz, üç yüz elli tane falan lazım. Yoksa size aşamalı kasacağım. Ve gizemli olmaya çalışacağız. Bronzdan gizemli bir günde olmaz abi. Bir günde yapmak çok zor. Da yani ben sizin için elmasa kasıp sonra gizemli olacağım canlı yayında. Elmasa ilk bir kasacağım. Zaten elmasım da yani sezon biterse diye sezon biterse diye şey yapıyorum işte. Diye sizin için. Yenildik ya. Hay. dört düştü. Knockout oynayalım. Hmm. Okey. Bak arkadaşlar görüyorsunuz. Elmasım. Tamam yoklar. Aa şurada fake. Fake şurada. Abi fake şurada. Kesemedim. Can kestim. Abi fake bir ölmedi ha. Vurdum da adam ölmedi. Google YouTube'u. Yalandı. Bir bakalım.
O zaman üç kişi öldürdüm bir maçta. Sonra da Allah'ım. Google YouTube öldü. Google YouTube kim abi ya? Ben hiç bilmiyorum. yirmi dakika çekeceğiz. Aa, onu da oynasam ya. Bir geliyor. Ne geliyor? Of. Chris. Yok. Güç puanı yok. Chris. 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 Bu ne? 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 İlla ki ilk sezonda bir aşamalı kasacağım. Güç puanı geliyor. Arkadaşlar pardon. Beni birisi aradı. Ben geliyorum hemen. Arkadaşlar işim var dedim, kapattım. Siz bak, sırf sizin için. Sırf sizin için işim var diye kapattım. Sırf sizin için. Yani bak sizin için o kadar. O sizi o kadar seviyorum ki sizi bir like'ın emeğini alırsınız ama ya. Sırf sizin için arkadaşlar. Sırf sizin için. Kapıyı da kapattım, rahatsız olmayın. Birileri geldi çünkü. Sırf sizin için arkadaş. Nasıl bak. Siz olmasanız ben şu son maç oynayacağım ya. Abi yirmi dakikada çekiyorum. Son maçı oynayayım ama kazanayım lütfen abi. Son maçı kazanalım. Ne olur. Son maçı kazanalım. Hayır. Yapma. Oo. Oo. Hayır ya. Tur kaybettik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok. Özel güç de boşuna gitti. Özel güç de boşuna gitti ya. Bari şu maç kazanalım abi. Son maç zaten. Canımı sıkkın. Ah be. Öldük. Arkadaşlar bir bakalım buna. Kazanacak mı maçı? Kazanamaz bence. Ben öyle diyorum. Neyse. Bugünlük güzeldi. Güzel bir şeylerdi. Görüşürüz. Bay bay.